Evet arkadaşlar, biraz maden yapalım. Hadi. Oo arkadaşlar elmas çıktı. Arkadaşlar elmas çıktı. Oha arkadaşlar elmas çıktı. Bir sürü. Bir sürü elmas çıktı arkadaşlar. Bir sürü bir sürü bok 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 bok. Bir sürü çıktı. Oo arkadaşlar. on altı. O arkadaşlar. Kaç tane çıktı? Kömürümüzü de alalım hemen. Arkadaşlar yirmi dört tane elmasımız oldu. Arkadaşlar yirmi dört tane elmasımız oldu. Bakar mısınız? Durun arkadaşlar. Bakar mısınız? Artık bu çağdan kurtuluyorum. Yuppi. Bakır da alırım almışken. Belki bakır set yaparız. Aha dur dur. Arkadaşlar o bir sürü elmas bulduk. Türkçeyi unuttum vallahi. Yuppi. Elmas, elmas. Dur koyun da keselim de. Tamam. Bay bay.